Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Kurşun döküyor. Bugün kurşun döküyor çünkü üstümüzde kem gözler var, fitneciler var, fücurlar var. Onlara karşı bir önlem, bir tedbir. İzleyenin niyetine, kim izliyorsa bu kurşunum ona niyetlidir arkadaşlar. Yani abone olup olmamak önemli değil. İzleyenin niyetine güzel bir kurşun falı dökeceğim arkadaşlar. Üstümüzdeki gözler, nazarlar hepsi defolsun gitsin diye Bismillahirrahmanirrahim dedim. Hadi bakalım şansımız, nasibimiz, kısmetimiz, bereketimiz bol olsun dedik ve arkadaşlar gördüğünüz gibi çatır çatır çatladı, patır patır patladı ve gördüğünüz gibi şimdi arkadaşlar, şimdi bu benim kurşunum. Öncelikle şuraya alacağım. Ondan sonra vallahi tabağa yapıştı arkadaşlar. Gerçekten tabağa yapıştı. Bakın yani sizi böyle e, ikilemde bırakan, size böyle zarar veren, bakın arkadaşlar. Ha, bunlar benim kurşunumdur arkadaşlar. Şimdi hepsini dökeceğim buraya. Bakalım tabağımızda kalmış mı? Evet kalmış. Şimdi evet. Ne yapacağız arkadaşlar? Ben, ben şimdi bunu sizler için yorumlayacağım ama e, burası siyah olduğu için arkadaşlar tepsi. Şimdi buraya alıp bunu böyle güzel bir şekilde sizler için yorumlayacağım. Şimdi sevgili arkadaşlar, öncelikle üstünüzde göz var. Ciddi anlamda göz var. Birilerinin göz hapsine maruz kalmışsınız. Böyle e, tepeden size bakan biri var. Bakın tepeden bakıyor. Aynı anda da uçağınız var. Bak nereye gitmek istiyorsunuz? Aynı anda da uçak çıkmış arkadaşlar. Yani bak iki tane küçük valiz ve uzunca bir yol. Bir yere niyetlenen arkadaşlarım, yolunuz açıktır. Düne kadar önünüzde engel olan, gidemediğiniz, kendinizi kötü hissettiğiniz ne var ise şimdi bunlar hepsi gidecek ve siz bu yola gidebileceksiniz sevgili arkadaşlarım. Şimdi canlar ciğerler, burnunuzun dibinde bir yılan. Bakın bir, iki, üç, aslında üç kişidir ama yöneten bir kişi. Bakın üç tane düşmanınız var. Bu düşmanları alt etmek için bayağı bir mücadele vermişsiniz. Ama bu mücadelenin sonunda arkadaşım zararlı çıkan siz olmuşsunuz. Öyle ya da böyle zararlı çıkmışsınız. Onun haricinde ikilemde kaldığınız bir konu. Bakın kafanızın içerisinde soru işareti. Soru işareti var. Nereye gitmek istiyorsunuz, ne yapmak istiyorsunuz bilmiyorum. Geniş bir alan, yeşillikli bir alan bakın. Sanki bir toplantı olacak bir yerde. Bir toplantı olacak ve siz bu toplantıya katılacaksınız arkadaşlar. Bu toplantıya katıldıktan sonra sanki böyle var ya, sizin üstünüzde bakın gözü görüyorsunuz arkadaşlar. Göz. Sizin üstünüzde gözü olan kişinin gözü patlıyor.
Size karşı ne kadar kötülük düşünüyorsa, bakın bu bir kadın. Şöyle göstereyim. Uzun boylu, bakın saçlarını sürekli at kuyruğu yapan bir kadın. Gözü sizin üstünüzde. Gördünüz mü? Gözü gördünüz mü arkadaşlar? Gözü sizin üstünüzde. İsmin içinde, soy ismin içinde B harfi var. Bakın B harfi net çıkmış. Bu kişinin kötü enerjisine maruz kalmışsınız. Bu kişi size içten içe fesatlık besliyor. Ama bilmişsiniz kimdir. Etrafınızda o kadar çok insan var ki bilmişsiniz kimdir. Kestiremezsiniz arkadaşlar. Para. Beklediğin bir para. Nereden bekliysen, nasıl bekliysen bilmeyen. Beklediğin bir para gelecek. Ve bu para sana geldiği zaman sen gerçekten kendini çok ama çok iyi hissedeceksin arkadaşım. Çok iyi hissedeceksin. Onun haricinde arkadaşlar bu kurşunum Ocak ayı için. Ocak ayına niyet ettim. Şuna bakalım arkadaşlar. Bakın ikilemde kalmış, kararsız kalmış, sevdasına sahip çıkamamış. Bunun için çok mücadele etmiş ama kendini kötü hissetmiş arkadaşlarım. Resmi bayraklı bir yere gideceksiniz arkadaşlar. Resmi bayraklı bir yere gideceksiniz. Ve bu yere gittikten sonra bir evrak imzalaması var. Bakın işiniz ikiye ayrılıyor desem ayrılmıyor. Bir ev, resmi evrak imzalamanız var. Bu resmi evrağı imzaladıktan sonra bir evin satışı, bir arabanın satışı ya da yeni bir evin, bir arabanın alışı da olabilir arkadaşlar. Bakın direksiyon mahallinde siz varsınız. Gördünüz mü? Siz varsınız. Yani netice itibariyle arkadaşlarım üstünüzde çok göz var. Aşırı derecede göz var. Gördüğünüz gibi laflar, dedikodular, sıkıntılar, stresler bir türlü sizin yakanızı bırakmıyor. Ama çok güzel bir haber alıyorsunuz. Bakın şahane bir haber alıyorsunuz. Haber bekleyen arkadaşlarım, haberiniz yolda geliyor. Dedikodular, sıkıntılar, stresler, her neyse bunlar gidecek arkadaşım. Sen bunlardan kurtulacaksan. Düne kadar sana iftira eden, arkandan iş çeviren o figürcüler, o figürcüler var ya, bunlardan kurtulursan. Onun haricinde keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner. Bir hesaplaşman olacak. Seni ikilemde bırakan, bu malı mülkü satmana sebep olan kişilerle bir hesaplaşman olacak. Aile içerisinde ya da aile dışında olan sıkıntıların varsa bunun sayesinde, bu kurşun sayesinde gidecek. Ayın yirmisi yirmi dördü araları beklediğin bir haber varsa, özellikle aklındaki kişiden beklediğin haber varsa bu haber sana gelecek. Ya olumlu ya olumsuz. Sen zaten bir haber bekliysen, gelsin diye mücadeleni verirsen ve bu haber sana gelecek arkadaşım. Geldikten sonra artık bak o kafandaki soru işaretin var ya, görürsen değil mi soru işaretini? Bu soru işareti bitecek.
Onun haricinde birine yardım elini uzatmışsan. Şöyle göstereceğim ama karanlık oldu. Bak, birine yardım elini uzatmışsan arkadaşım. Yardım elini uzattığın kişiden üç ay sonra darbe yemişsen. üç ay. Yani bu üç ay seni perişan etmiş diyebilirim. Bütün işlerin ters gitmiş. Aslında iyi gitmesi gerekirken ters gitmiş. Ama sen ne yapacaksan? Senin bu işlerine burnunu sokan insanları tespit ettin. Artık bu kişilerden uzak durman lazım. Bir de bir evlilik teklifi var arkadaşım. Hanenden biri başka birine evlilik teklifi ediyor. Bu kişi evlenmiş, ayrılmış, yanında da bir tane çocuğu var. Artık ablandır, abendir, kardeşindir. Belki ablana evlilik teklifi gelecek. Belki aben evlilik teklifi edecek, bilmiyorum. Ama evlilik teklifi eden kişinin yanında bir tane çocuğu var. Daha önceden evlenmiş, ayrılmış bir tane çocuğu var. Onun haricinde kolunu açmışsan dua ediyorsan. Böyle iki elin iki kolun açık dua ediyorsan. Olmasını istediğin bir işin var. Bu iş garantili. Eğer bu iş olursa bak arkadaşım, bu iş olursa sen baya bir baya bir rahat edeceksin. Yurt dışı bağlantılı bir iş. Bak, yurt dışı. Yurt dışı bağlantılı bir iş ama bu işi yapmak için biraz mücadele vermen lazım. Bak, bu işi yapman için biraz mücadele vermen lazım. Eğer bu mücadeleyi alnının akıyla verirsen, yurt dışına mı gitmek istiyorsan? Gideceksin arkadaşım. Ve beklediğin haberler var gördüğün gibi. Ama aynı anda da dedikodular var. Çok dedikodular var. Birileri senin arkanda dedikodunu yapıyor. Birilerinin dedikodularının önünü kapatmak için mühit değişikliği yapacaksan. Sanki bir yerden bir yere gideceksin. Bak, tası tarağı toplayıp gideceksin. Ama senin gitmeni istemeyen bir kişi var. Bu kişi. Bu kişi senin eline ayağına kapanacak, gitme diyecek. Taşınma diyecek. Beni bırakma diyecek. Ama sen gittikten sonra bu kişiye bir haber göndereceksin. Ben gittim sen de gel gibilerinden. Belki bir komşundur, belki kankandır, kan kardeşindir, sevdiğin bir kişi, sonuçta değer verdiğin bir kişidir. Onun haricinde hastalıklarla savaşan arkadaşlarım, özellikle boyun ağrıları, kol ağrıları, ayak ağrıları hepsi aynı çıkmış. Böyle ağrılarınız varsa arkadaşım, bakın hastaneye gidiyorsunuz. Günübirlik günübirlik gidip geleceğiniz bir yer var. Buraya gideceksiniz. Bu bir. Ameliyat olmuş bir kişi yatar vaziyette. Çaresiz. Ne bakanı var ne edeni var. Ya bu kişiyi Allah rızası için evine getirip bakacaksan ya da ona bir yardımcı tutacaksan. Bu senin hayatın. Yani bu kişi her kimse buna destek olacaksan bir. Onun haricinde Özgüveni tavan yapmış arkadaşlarım. Lafınızı sözünüzü kime anlatıyorsunuz arkadaşlar? Yani kimin yanında konuşuyorsunuz? Derdinizi kederinizi kime anlatıyorsunuz? Anlattığınız kişi lafınızı dışarı çıkarıyor. Bakın, anlattığınız kişi lafınızı dışarı çıkartıyor. Ve siz bunun kim olduğunu bilmişsiniz. Öğreneceksiniz. Öğrendiğiniz takdirde herkesten elinizi ayağınızı çekeceksiniz. Arkadaşlar bu bir denemeydi. Söz verdiğim arkadaşlarımın niyetine, izleyenin niyetine bu bir denemeydi arkadaşlar. Ee, devamı gelsin diyorsanız arkadaşlarım, e, lütfen yorum kısmında bana belirtin. Ona göre ben de devamını getireceğim. Bugün sadece böyle bir deneme yaptım. Ee, hem kendi üstümde ağırlık vardı arkadaşlar. Hem evimin üstünde ağırlık vardı. Hem de sizlerin üstünde. Çok kişi dedi ki abla kurşun kurşun kurşun. Sizlerin niyetine ben bu kurşun falını döktüm arkadaşlar. Bu seferlik şifa niyetine olsun. Bir dahaki sefere daha detaylı, daha uzun bakacağım. Allah'a emanet olun canlarım.